Evet, bugün ekşi maya deneylerine devam ediyoruz. Dolabımızda yaklaşık bir aydır duran bir ekşi mayamız var. Evet, bu ekşi maya gördüğünüz gibi yaklaşık olarak bir aydır buzdolabında duruyor. Ekşi maya bozulur mu, bozulmaz mı? Bakın, dikkat edin. Taş gibi olmuş bu. Bakalım bunu çözmeye çalışacağız şimdi. Yani işte yanınıza götüreceksiniz, üç gün tutacaksınız, beş gün tutacaksınız. Şu kadar işte beslemeniz lazım gibi söylemlerden sizi kurtaracak bir şey. Deney yapıyoruz ekşi mayamızı. Ekşi mayamızın ne kadar süre sağlam kaldığını bulmak adına. Bakalım bu maya çalışıyor mu? Kokusu mis gibi. Hala maya kokusu var. Bakın mayamız gayet güzel gözüküyor. Ama sadece sert, ölü gibi duruyor ama yani bir yere gittiğinizde ille de yanınıza götürmek zorunda olmayacağınızı göstermeye çalışıyorum ben size bunları. Önce bir yumuşatalım. Bunu bu şekilde yumuşatamazsanız çatalla veya sert bir şeyle, bakın zaten yumuşamaya başladı şimdiden. Eze eze bir şekilde yumuşatacağız. Ama en azından üç günlüğüne, beş günlüğüne, on günlüğüne, on beş günlüğüne bir yere giderken yanınıza götürmek zorunda kalmayacağınızı göstermek istiyorum size. Kolay kolay ölmez ekşi maya. Ölmemek için direnir. Elinden gelen her şeyi yapar. Bunu da size söyleyeyim. Tabii bu mayanın yaşı, bu beş aylık bir maya. Mayanın ömrü uzadıkça yaşama ihtimali de artar. Dayanıklılık ihtimali artar. bire iki oranını unutmayın demiştim ama burada şimdi bire iki oranını ayarlamadan önce hepsini çözeceğiz. Çamur kıvamında olması yeterli mayanın. Çamur kıvamında. Bakın tahta kaşıkla ezilmez, ezilmezse eğer bir metal çatalla, sivri bir şeyle bunu ezebilirsiniz. Bakın bayağı bir ezdim. Ezene kadar devam edin. Ezilmediği yerde kabalarını atarsınız. Zaten maya bunun içinde varsa zaten milyonlarca maya vardır. Bakın hala köpükler var. Bakın mayanın aslında bu canlı olduğunu gösteriyor ama deney yapacağız. Devam edeceğiz deneyimize. Bakın şimdi bunu biz çamur kıvamına getireceğiz. bire bir, bire iki ölçü yapıyoruz. Hani bir birim maya ise iki birim su, iki birim un koyuyoruz ya. Çamur kıvamına gelmesi de yeterli. Motomot bir şey aynı oranda yapmanıza da gerek yok. Bunu maya yapacağımız kaba aktarıyorum. Bu da tam buğday unu. Biliyorsunuz tam buğday unuyla yapmak lazım mayaları. Bakalım şimdi. Bakın çok katı oldu. Şimdi su ekleyeceğiz. Kokusu mis gibi. Bakın hala katı. Biraz daha ekleyelim.
Evet, bakın bu kıvam yeterli. İsterseniz biraz un atarsınız, isterseniz biraz su atarsınız. Hiç problem değil. Önemli olan bu kıvamın yakalanması. Biraz katı, biraz cıvık olması o kadar mesele değil ama ortalama çamur kıvamı dediğimiz kıvam bu. Evet, mayamız şu anda hazır. Bakalım mayamız yaşıyor mu, yaşamıyor mu görelim bakalım. Şimdi ne yapacaktık? Aktif olması için beş altı saat beklemesi lazımdı. İşaretimizi de koyacağız. Evet, mayamız hazır. Dikkat ettiyseniz birinci nokta ve tam ikinci noktada duruyor. İkinci nokta. Ara ara ben size geleceğim. Hem yandan göstereceğim beş altı saat içinde, hem üstten göstereceğim. Bakın mayamız şu anda bu şekilde, başlangıç saati sıfır saati diyelim. Hem de ikinci noktamız. Bakın ikinci nokta, her yerden ikinci nokta. Bakalım nereye kadar yükselecek mayamız. Yaklaşık üç saat geçti. Dikkat ederseniz ikinci çizgideyken, ikinci noktadayken üçüncü noktaya çıktı ve gözeneklerimiz oluşmaya başladı dikkat ediyorsanız. Sıcaklığa bağlı olarak bu değişebilir. Kullandığınız una göre değişebilir. Ağzı açık veya kapalı olmasına göre değişebilir. Bir de üstten bakalım. Bakın burada da kabarcıklarımız oluşmaya başladı. Yaklaşık üç saate yakın bir zaman geçti ve mayamız aktif oldu gördüğünüz gibi. bir bir buçuk saat sonra bir daha bakacağız beraber. Birlikte inceleyeceğiz. Evet, yaklaşık dört saat oldu şimdi. Ağzını açalım. Bakın ilk başlangıçta ikinci çizgideydi. İkinci noktadaydı. Şimdi bakın üçüncü saatte buraya geldi. Dördüncü saatte buraya geldi. Bakın gözenek gözenek olmuş. Göz göz olmuş mayamız. Gayet aktif. Bir de üstten bakalım. Bakın kabarcıklar oluşmaya başlamış. Önemli olan büyümesi, genişlemesi, aktif olması. Devam edecek hala aktif olmaya. Evet, yaklaşık beş saat oldu. Bakalım ekşi mayamız ne alemde. Hala demek ki kabarmaya devam etmekte. Üstten bakalım şimdi de. Bakın aktif olmaya devam ediyor. Mayamız sapasağlam. Ne demiştik? Yaklaşık bir bir buçuk ay dolapta beklettim. Ve ekşi maya ölmedi. altı yedi aylık maya bu. Bakın yandan görünüşte bu şekilde. Mayamız gayet sağlam. Kokusu da mis gibi. Bununla da çok güzel ekmek yapılabilir. Devam edeceğiz. Karıştıralım bakalım bir de mayamızı. Evet, bakın gayet güzel. Gayet başarılı. Harika bir kokusu var. Ve mayamız mis gibi aktif hale geldi. altı yedi aylık mayamız bu. Ve ben tatile giderken bunu mayaladım. Dolaba koydum ve döndüm. Yanınıza götürmeye gerek yok. Eğer gittiğiniz yerde ekmek yapmak isterseniz o ayrı. Götürürsünüz bir kısmını. Bakın mis gibi kokusu harika. Kanalımıza katkıda bulunmak isterseniz videomuzu beğenerek ve abone olarak katkıda bulunabilirsiniz. Daha sonra ekşi maya deneylerimiz devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.